Senden ya.
Alalım okuyalım o zaman. Şarkımız gelsin.
Hasan abi. Bak hadi. Ha.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönlüm derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönlüm derde dayanmaz. Çağırıram sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan uyan, derin uykudan. Çektiğim gönül dilimden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam, derin uykudan. Çektiğim gönül dilinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam, derin uykudan.
Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana el sözü için? Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana el sözü için? Dilerim Mevlam'dan sızlasın için. Uyan sunam uyan uyan derin uykudan. Çektim gönül dilinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykudan. Çektim gönül dilinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykudan. Efendim çok teşekkür ederim.
Üstadım boşuna demiyor. Sinop'ta tek rakibim Erkan Aksu diyorum valla.
Sizin karşınızda
Hala
Biz daha da amatörüz ya. Valla ruhluyuz.
biz de hala amatör ruhla okuyoruz hala.
Valla.
Tabii ne demek kardeşim benim, yüreğine sağlık ya.
estağfurullah Hasan abicim.
Bu türkü de çok beylik bir türküdür.
Sağlık valla.
Evet.
Bunda cesaret etmez herkes okumaya.
Çok temiz okumuş.
Rahmetli Fahri Kahyan'a
Tabii yüreğine sağlık.
Nerede okumuş biliyor musun hocam? Tuncer Keskin'in yanında okumuş.
evet.
Ya Tuncer benim, Tuncer kaç seneliyiz? 30 var mı? 30 senedir benim dostumdur.
Vallahi.
Adamlığıyla, stüdyosuyla, müzisyenliğiyle, organizatörlüğüyle, her şeyiyle bir numara Tuncer.
Gerçekten öyle hocam ya.
Yani Esenler'deydi değil mi bizim yerimiz? Eski hali.
Bağcılar'da.
Ah, Esenler. Esenler'deydi o zaman.
Ben o zaman çocuktum ya.
Tabii. Tuncer'im benim çok kıymetlimdir. Sen de yüreğine sağlık, güzel okumuşsun.
Çok teşekkür ederim Hasan abi. Biz bu türküye bir klip çekeceğiz. Sağ olsun Saffet abi ana sponsorluk yapacak klibimizde. Onun
O zaman böyle kalmak gibi bir.
Ulan.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
sözünü de aldık Saffet abinin.
Sana Saffet, sana bir şey söyleyeyim kardeşim.
Gitti de gitti.
Verdiğin sana 3 kat 5 kat geri gelir.
Gelir gelir gelir.
Mesela ben Salla gel. Salla albümünü yaparken Şenol biliyorsun, Salla albümünde 2006 senesinde hesap yapın. 2006 senesinde 230 bin TL nakit para harcadım. Niye? Çünkü Salla çok kıymetli bir türküydü. Çünkü Bir anda çıktığında sabah radyoyu, televizyonu, interneti, YouTube'u, işte Kral TV onu bunu vırrı tırrı açtığında Hasan Yılmaz. Gayrimüslimlerin şeyi nedir?